Bugün bilim ve teknolojinin ışığında geleceğimizi şekillendirecek gençlerimizin emekle, azimle ortaya koyduğu projeleri hep birlikte gururla izlemek üzere burada toplanmış bulunmaktayız. Tekirdağ genelinde düzenlenen ve ilimizin dört bir yanından gelen proje sahiplerini ağırladığımız bu anlamlı organizasyona ev sahipliği yapmanın mutluluğunu yaşıyoruz. Bizlere bu organizasyonu veren İl Milli Eğitim Müdürlüğümüz nezdinde strateji bölümüne de teşekkür ediyorum. İlçemizde düzenlenen bu sergi sadece bir yarışmanın finali değil, aynı zamanda Türkiye Yüzyılı Maarif Modelinin temel taşlarından biri olan üreten, düşünen ve çözüm odaklı bireyler yetiştirme vizyonunun da bir yansımasıdır. Öğrencilerimizin bilimsel merakı ve teknolojik becerileriyle ortaya koyduğu her bir proje bu vizyonun somut birer ürünü olarak karşımızda durmaktadır. Bu anlamlı günde bilimi teşvik eden, teknolojiye kapı aralayan ve genç zihinlere fırsatlar sunan herkese teşekkür etmek isterim. Katkı sunan tüm öğretmenlerimize, öğrencilerimize, organizasyonda emeği geçen herkese şükranlarımı sunarım. Ev sahipliğimizin ilimizdeki bilimsel farkındalığı arttırma yönünde kıymetli bir adım olduğuna inanıyorum. Tekirdağ'ımızın eğitim yolculuğunda bu tür organizasyonların iz bırakacağına yürekten inanıyorum. Hepinize saygılar sunarken sergimizin ilham verici bir deneyim olmasını temenni ediyorum.
İlimizin bilim ve teknoloji şenliği bu sene Çerkezköy ilçesinde yapılması uygun görüldü müdürlüğümüz tarafından. Öncelikle Çerkezköy İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü'ne bizi burada ağırladığı için teşekkür ediyorum. Bu tür şenlikler öğrencilerimizin düşüncelerini, ufuklarını, ileriye dönük düşüncelerini sergileme açısından, ufuklarının genişlemesi açısından çok faydalı olacağı kanaatindeyiz. Bunun için emeği geçen tüm öğretmenlerimize, öğrencilerimize teşekkür ediyorum. Şenliğimizin hayırlara vesile olmasını istiyor. Katılımcılara, herkese iyi seyirler diliyorum.
Tekirdağ İl Milli Eğitim Müdürlüğü'nün ilimiz genelinde yapmış olduğu iki yarışma sonucunda sergiye layık bulunan eserlerin, projelerin sergilendiği bu şenliğe ev sahipliği yapmaktan büyük bir onur duymaktayım.
Bu şenliğin ilçemizde yapılması fırsatını sağlayan İl Milli Eğitim Müdürümüze ve çok değerli ekibine bir kez daha teşekkür ediyorum. Yıl boyunca okullarımızın, öğrencilerimizin, öğretmenlerimizin, idarecilerimizin emekleriyle geliştirilen projeler çeşitli şekillerde değerlendirildi. Bu değerlendirme sonucunda dereceye girenler tespit edildi. Bugün az sonra da ödüllerini vereceğiz. Bu projeleri de burada birazdan sergileyeceğiz. Hepsini merakla izleyeceğiz, öğrencilerimizi dinleyeceğiz. Proje üreten, emek harcayan, bu işe gönül veren tüm öğrencilerimizi huzurlarınızda bir kez daha tebrik ediyorum. Dereceye giren, burada sergilenmeye hak kazanan proje sahiplerini kutluyorum. Onlara destek veren, onlara bu imkanı sağlayan çok değerli öğretmenlerimize, okul idarecilerimize şükranlarımı sunuyorum. Bu şenliğin ilimizin, ilçemizin eğitimi için, öğrencilerimiz için, ülkemizin geleceği için hayırlara vesile olmasını diliyor. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.
Gelecek burada şekilleniyor. Hayal ettiler, tasarladılar, kodladılar ve sonunda kendi robotlarını, kendi araçlarını, kendi özgün dünyalarını inşa ettiler. Sayın Gülcan Ayvaz davetimi arz edelim. Aynı zamanda hayırseverimiz Sayın